Adı şöyle. Stan amca bizi dipsiz bir kuyuya attı ve hayatımızın geri kalanını burada geçireceğiz.
Anlat hadi.
Hadi ama Dipper, bundan iyisini yapabilirsin.
Peki, anlatayım o zaman. Hikayemin adını şöyle koydum. Seslendirme.
Hazır mısınız? Hadi döndür domuzu.
Çocuklar çocuklar, sanırım bir yılan beni ısırdı. Hemen hastaneye götürülmem gerekiyor.
<laughs> Ha, üzgünüm.
Ne? Komik olan ne?
Şu ergen sesinle konuşurken ne söylediğine odaklanmak zor oluyor da.
Neyimle?
Utanacak bir şey yok Dipper. Sesin çok komik. <laughs>
Sesimin çatladığını mı söylüyorsunuz yani? Sesim çatlamıyor.
Sesin o kadar çatlıyordu ki üzerine alınma ama Tekno Remix bile yaptık.
Tanıştığımıza memnun oldum. Benim adım Dipper Pines. Tanıştığımıza memnun oldum. Sesim gerçekten böyle mi çıkıyor?
Aa, en sevdiğim bölüm geliyor.
Kesin şunu çocuklar.
<laughs>
Ver şunu.
Hadi döndür domuzu.
Nidalarım bile tuhaf çıkıyor.
Merhaba canım. İstemeden durumuna kulak misafiri oldum yaşlı adam McGucket. Yarı zamanlı mucidim ben.
Neden eline tükürdün?
Gerçekten bunu bilmiyorum.
Hey, seni hatırladım. Robotun neredeyse beni öldürüyordu.
Buraya gel. Şu karanlık tehlikeli yolda beni takip et. Son günlerde ses değiştirme tonu ürettim ve bunun sayesinde sesim de korkunç oldu. <laughs> Kaçabilirsin ama yine kabuslarına gireceğim.
Bu gerçekten sesimi düzeltecek mi? Teşekkür ederim.
Sabahleyin yeni bir adam olarak konuşacaksın. Sağ kalırsan tabii ki.
Günaydın Dipper. Başardım. Başardım. Artık yeni bir sesim var. <laughs> Günaydın Mabel. En sevdiğim Mabel kimmiş bakalım?
Aa, sen de kimsin? Kardeşime ne yaptın söyle. Dipper, senin vücudunu ele geçiren büyücüden kurtaracağım.
Mabel dur benim. Bu yeni sesim. Ah, sesim mükemmel, mükemmel ses.
Erkeklerin seslerinin değiştiğini biliyordum ama bu çok tuhaf, tuhaf ve kötü.
Mabel, bu benim başıma bugüne kadar gelen en güzel şey. İnsanları nasıl işleteceğimizi bir düşünsene. Alo. Alo, merhaba. Ben Amerika Birleşik Devletleri Başkanıyım. Şunu söylemek için aramıştım. Ne? Kimsin? <laughs> Mükemmel.
Mabel beğenmedi.
Merhaba, nasıl gidiyor bakalım Sus?
Öldürün onu. Ateş ile öldürün. Herkes kaçsın.
Ne oldu dostum? Eski sesimle hep dalga geçiyordunuz. Yenisini seveceğinizi sanmıştım ben oysa.
Kardeşim sesin en azından gerçek biri gibiydi. Şimdi sesin reklamlardaki tuhaf adamlar gibi.
Ha, gidip Stan'i bulacağım. Yeni sesimi beğeneceğine eminim. Göreceksiniz. Şu mesajdan sonra hemen döneceğim. Yani hoşça kalın. Stan amca. Stan amca. Neredesin Stan amca?
Ha? Bu sesi her yerde tanırım. Sen beni telefonda işleten adamsın.
Hayır, hayır, hayır değilim. Ben 12 yaşında bir çocuğum.
Buna inanmamı mı istiyorsun seni sesli adam?
Bekle. Dur. Hayır. Aa!
Telefon şakacısı kaçıyor. Hadi onu yakalayın.
Evet, hadi gidelim.
Gel buraya.
Oh!
Kaçma gel.
Oh! Kaybolalım.
<laughs>
McGucket, bu buluşun tam bir felaket.
Belki de bu yüzden çöplükte yaşıyorum.
Kız kardeşim bile beni tanımayı başaramadı. Kalabalıkları korkuttum. Şey yaptığımda bile sesim komik geliyor. Ağladığımda. <laughs>
Sorun şurada. Sana yanlış içeceği vermişim. O profesyonel seslendirmeci sesiydi. Heh, eminim buralarda daha iyi bir ses vardı.
Güzel. Lütfen acele et.
Dur bakayım. Tam zamanında buraya gelmişsin. Güneş batıyor. Eski komik sesine geri dönmek üzeresin yani.
Evet, eski sesim komikti değil mi?
Bu benim.
Bu remix kardeşime adanmıştır. Dipper, sesinin de örneği yok.
Kardeşim böyle bir şey hiç duymamıştım. Remix bitti. Woo.
Yeni sesin için hazır mısın? Bu seferki kalıcı olacak.
Merhaba çocuklar.
Dipper!
Aa, kardeşim geri döndü.
Evet.
<laughs>
Sanırım şunu bilmeliydim. Yani sesim mükemmel olmayabilir ama kendi sesim ve hiçbir şey onu değiştirmemeli. Şişenin içinde ne varsa o bile.
Peki iksirin kalan kısmını ne yaptın?
Stan'in kahvesine döktüm.
Çocuklar, kemerimi gören oldu mu? Kemerim nerede? <laughs> Ne? Komik olan ne? Ben Stan amcanız. Çocuklar gülmeyin, amcalara gülünmez.
Küçük gözlerimle izliyorum. Bu şey tamamen siyah.
Oh, her şey.
Çok yaşa Sus.
Çok yaşa Sus.
Hey çocuklar, kim zamanını dönerek geçirmek istiyor? Herkes dönsün.
Hayır.
<laughs>
Hey!
Dipper'ın acı çekmesi komik ama sıkılmaya başladım. Sus, bir hikaye anlat.
Gerçekten mi? Tamam. Hikayemin adı Sus'un gerçekten büyük tilt hikayesi.